Bir ülkenin itibarı halkının refah seviyesinin yüksekliğiyle olur. Bir ülkenin itibarı sarayla ve beton lobileriyle anlaşarak rant paylaşımıyla olmaz. Bir ülkenin itibarı halkın konuşurken acaba ben bunu konuşursam, söylersem beni yarın evimden gelip alırlar mı deyip kendine otosansür koyarak konuşmasıyla olmaz. Bu ülkenin Aile ve Sosyal Yardımlaşma Bakanı şunu söylüyor. Biz gelmeden önce diyor sosyal yardımlaşma 1'se diyor, biz geldik 20 oldu diyor. Bununla övünüyor. Demiyor ki biz geldik ülkeyi fakirleştirdik, halkı fakirleştirdik, halka zulmettik demiyor. Daha sonra gerçi o paylaşımını kaldırdı. Aldı, geri aldı.
Likey.